İyilerin bizzat kendileri ve esasen iyilerdir. Hakiki aleme sezisi ve duygusu olmayana âmi tabir edilir. Bu İslam dininin temel prensiplerine uyar. Hiç ayrılmaksızın Allah ne buyurmuş, Peygamber Efendimiz Aleyhisselam ne demişse onu bilir ve bu bilgisinin dış kabuğunu bir türlü yırtamaz. Dolayısıyla ötelere geçemez. Şimdi amiler vardır halk arasında, ikinci tabaka. Namaz kılar. Hiç işte maneviyatta yükseleyim, tasavvufta ilerleyeyim, kalp gözüm açılsın, Peygamberimiz Aleyhisselam'ın kokusunu bir alayım. Ya ben onun ümmetiyim, neden onun kokusunu alamıyorum? Hiç böyle bir derdi yoktur onun. Namazımı kılayım, Allah ve Resulünün buyruklarını yerine getireyim, bana yeter der. Kurtulur mu? Evet kurtulur. Üst kademeye geçemese bile kurtulur. Çünkü iyilerdendir. Bunlara ami diyor Abdülkadir Geylani Hazretleri. Göremiyor. Hiçbir şey göremiyor ama iman etmiş. Bunun bir üst kademesi vardır, görenler. Bu anlatılan ayetleri, hadislerin içeriğini görenler. Bu adam şu ilahi fermanın hükmü altındadır. Peygamber size ne getirmişse ona uyunuz ve her neyi yasak etmiş ise ondan da sakınınız. Allah'ın peygamberi ne getirdiyse ben ona uyarım diyor. Yasak ettiklerinden de sakınırım diyor. Güzel bir yol. Orta bir yoldur bu. O ami tabir ettiğimiz kişi bu yolu kendine seçer. İşlerini yukarıda beyan edilen ferman dahilinde yürütürse saf bir gönül sahibi olur. Ama biraz da iç aleme yönelmesi şarttır. Biraz daha ilerler, hakikatlere daha çok anlayış peyda ederse Mevla ona ilham kapısını açar. İyiliğini ve kötülüğünü o ilhamla seçer. Ayet-i kerimede Allah bunu şöyle anlatır. Allah ona iyiliğini ve kötülüğünü ilham etti. Şems suresi. Şimdi o ibadetlerde iyileşirse, zikrini arttırırsa ve ilim meclislerinde bulunmaya devam ederse perdeler kalkar. Her kulun kalbinde 70.000 perde vardır. Ahiretten sahneler göremememizin sebebi, herhangi bir vefat etmiş kişiyle irtibat kuramamamızın sebebi, Muhammed Aleyhisselam'ı göremememizin, kokusunu alamamamızın sebebi 70.000 perdedir. Kişi ne kadar Allah'a yaklaşırsa perde miktarı yanar. Yandıkça nurlar gelmeye başlar. Mesela güneş var yukarıda, alt tarafta bir ırmak var ama çamurlu. Güneş yukarıda olmasına rağmen ırmak çamurlu olduğu için yansıma göremiyorsun. Irmağın bir gelirsin abdest almaya. Çok çamurlu olduğu için yansıma, güneş yansımaz. Biraz daha ileriye gidersin, alttaki çamur gitmiştir. Temiz olduğu için su artık güneşin ışığını yansıtır. Bir bakarsın ırmağa, güneşi görürsün. Kalp de bunun gibidir. Temizlediğin zaman yansımalar almaya başlar.
İş bu anlatılan vasıflar âmi kulun vasfıdır. Bu zatın kalbi yanlış yol tutmaktan titrer. Her şeyde bir işaret bekler. Kur'an-ı Kerim okur. Orada bulamayınca Peygamberimiz Aleyhisselam'ın emirlerine bakar. Orada da bulamazsa bekler. İşinde çalışırken bir melek onu idare eder. Yolunu aydınlatır. Bu anlatılanlar İslam dininin zahirde beyan edilen emirlerini yerine getirdikten sonra başlar. Bak, Allahü Teala'nın melekleri akın akın bizim yardımımıza gelmek için fırsat kolluyor. Sen yeter ki biraz İslam'ın emirlerini yerine getirmeye çalış. Biraz gayret göster, biraz çalış. Biraz alimlerle, ilim ehliyle beraber olmaya çalış. Cahillerle beraber olursan onlar seni aşağı çekerler. Paçandan dibe çekerler. Kaliten devamlı düşer. Zeka seviyen, maneviyat seviyen devamlı düşer. Sonra psikoloğa gidersin hap almaya ve para vermeye. Alimlerle beraber olursan kalite seviyen devamlı artar. Hem akli olarak hem ruhi olarak. Alimlerle beraber olup kim zarar görmüş? Mübarek.